Elleriniz dert görmesin inşallah. Tempo yap.
Kaynanalar çeksin halayı, geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Kazanlarda aş pişer, kaynanaya iş düşer, kaynanaya iş düşer. Kız anası gelince, kaynana bebel küser, kaynana
Şimdi hep beraber. Hadi uyuma.
Kaynanalar çeksin halayı, geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı.
Tempo, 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 tempo. Yaşa, yaşa.
Gelin ağlar giyindi, damat ile yürüdü, damat ile yürüdü. Onu gören kaynanalar çeksin halayı.
Evet, iki tane sandalye işte ortaya. Şimdi gelin damadı bizim bir otursun.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Bir tanesini hor görmesinler. Bu cennet
Devam edeceğiz. Çökmenizi istiyorum kızlar.
Kadınlar kızlar toplandı, gözlerimden yaşlar Aktı benim gencecik. Bak işte kınam yakıldı. Kanatlandım uçuyorum, el içine gidiyorum. Ben bu gencecik yaşımda anamdan ayrılıyorum. Hem balım hem peteğimsin, gülen yüzlüme. Hep başımı okşardım, anam saçımı tarardı.
Bir alkış yapalım mı gelin hanım için?
El kahrını anlatırdı. Şimdi ise elin orada, bakıp bakıp yatağıma.
Devam ediyoruz kınaya. Kalk kızlar.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Ağaçlı ağaçlı memlekete kız vermesinler.
Evet, bu akşam gelin hanımın kınasını buradayız. Şöyle kınamızı bir yakalım gelin hanıma.
Bir tanesini hor görmesinler. Bir tanesini hor görmesinler. Uçaklı kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Bir
Sen ha? Sen mi? Sen mi geçeceksin? Babalığı geliyormuş. Bir alkışlarım kayınpederini. Gel bakalım.
Ne yaptın? Ne yaptın Hüseyin Bey? Bir şey olmadı mı?
Benim bitti ya.
Altın mı? Evet, bir altın vermiyor diyor. Şöyle bir güzel bir bakın. Yüzük mü? Yüzük mü? Evet, alkış yap o zaman, alkış yap.
Şu an çok Haberim yok.
Hangi parmağı?
Ucuna da ucuna. Yaşa işte, aferin sana.
Şöyle bir kenara atarken güzel çiftimize bir alkış yapalım.
Üstüne gelmesin. Üstüne gelmesin. Yeter yeter o.
Alkış yok mu? Canı yürekten. Ben söylerim, ben sen bana ver. Alkışlamayanın çamaşır makinesi bozulsun inşallah.
Kaşın güzel, gözü güzel, ağzı güzel, senin tarzın var, manken gibi, güzelim ben, canımda. Haydi gelin hanım coştur ortalığı. Aman Allah! Babalık da coştu. Alkış. Senin tarzın var, canımda, senin tarzın var. Yok, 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 yok. Alkışlamayalım.
Evet şimdi gelin hanım. Yapın o zaman, alkışla yapın, alkışla. Ver abi bizi o zaman. Gelin hanım naz yap dedim ben sana, dinlemedin beni. Hadi bakalım bir daha o zaman geliyor. Geliyor gelin hanım için.
Bütün eller havaya, havaya. Alex geldi buraya, buraya. Ama çıksın havaya, havaya. Oynasın bu var ya.
Beraber. Hep beraber bir ses ver. Ver coşkuyu.
Fırla, fırla, oyna, yandan yandan salla, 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 gözle salla, fırla, fırla, oyna, yandan yandan salla, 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 gözle salla. Hababam ham ham ham, de babam de, de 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 de, hababam ham ham ham, de babam de. Şimdi hazır mıyız? Lay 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 lay. Şimdi yaşa yaşa çok çok yaşa oyna salla kıskanırlar seni yaşa oyna. Yaşa yaşa çok çok yaşa oyna salla kıskanırlar seni yaşa oyna. Hadi buraya.
Çak çak şık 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 şık. Haydi bakalım sallama. Ver coşkuyu. Kıskananlar çatlasın.
Alkışlamayalım, saçları dişleri döktürür inşallah.
Çok çok yaşa oyna, salla, kıskanırlar seni aşağı oyna.
Bir kez daha.
Yaşa yaşa çok çok yaşa oyna.
Bir kez daha. Çatlat düşmanlarını bakalım gelsin.
Şimdi.
Tempo tempo. Uyuma kızlar.
Üç tane, üç tane çeyrek altın var içinde bu kadar.
On. Hayda. Menderes Nazlı'dan on. Anam biz bir tane alacaktık. Bir tane alacaktık. Doldu ya bu. Sezer Nazlı'dan on beş. Durmuş Mekke'den yirmi. Hasan Gezgin yirmi. Yılmaz Küçükdağ yirmi. Dur. Özkan Küçükdağ on beş. Mehmet'in kızından yirmi. Anam nerede bir abi var ya burada. Ne, soruyor nerede o? Çağırmıyor onu. Kürüş'ten Ahmet Demir Yılmaz'dan on. Gebizli Gebizli Muhammed'den yirmi. Allah. Aşır'dan yirmi. Ayşe Ak'tan yirmi. Gebizli Adem'den yirmi. Erdal Nazlı damadından onar, onar lira. Erdal Sağlar'dan yirmi. A ya arkadaş. Nuray Akpara'dan yirmi. Dur. Erkan Özel'den yirmi. Tut abi tutsan. Adnan Babayiğit'ten yirmi. Kürüş'ten Musa'dan yirmi. on beş. Döndeba'dan yirmi. Kürüşlü Mehmet Ak'tan yirmi. Ferhat'tan on. Hüseyin Kuşçu'dan on. Ayşe Gök yirmi. Fahri Kuşçu'dan yirmi. Ertuğrul, Ertuğrul Sağır'dan yirmi. Durmuş Gök'ten yirmi. Dur. Yıldırım Muhammed'den on. İsmail Yıldız yirmi. Ahmet Kuşçu on. Oktay Kuşçu on. Musa Gök yirmi. Muhammed Nazlı on. Veli Nazlı on. Şahin Toy'dan on. Koca Hüseyin'den on beş. Koca Hüseyin oğlu Erdal'dan on beş. Bereketli Ramazan'dan yirmi. Nevzat Nazlı'dan yirmi. Dur. İlhan Nazlı'dan yirmi. Aşırıoğlu Sezer'den yirmi. Yaşar Ali'den yirmi.
Ramazan Nazlı'dan yirmi. Ablan Ali'den on. Selçuk Sağır'dan yirmi. Akif Kök yirmi. Tayfur Gök'ten yirmi. Ece Celal'dan yirmi. Zülfikar'dan yirmi. Bereketli Hüseyin Yıldız'dan otuz. Durmuş Yıldız'dan yirmi. Cengiz Yıldız yirmi. Ramazan Gök yirmi. Ali Demirel yirmi. Oktay Ak on. Ahmet Ak on. Serdar Göküş'ten yirmi. Oktay Ak'tan on. Ali Ok'tan on. Yılmaz Göküş on. Metin Çağan'dan on beş. Ramazan Doğaç'tan on. Yıldız on. Biz bir tane alacaktık, bir sürü geldi. Vallahi nasibe bak. Var mı?
Kırık kalbimin son ümitleri çiçek açtı ilk bakışınla. Bir hayaldi bu sevgimiz, huzur oldu dokunuşunla. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söyle? Meleğim
Durmuş Göküş'ten yirmi lira.
Siz neylerim görmediği kazınacak bu ebedi sevgimiz.
Alkış alkış.
Hatırladın mı o geceyi? Ay bize
Damat Bey'in annesini babasını da bekliyoruz dansa.
Gökyüzü tüm yıldızlarını bize hediye gönderiyordu. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz.
Hey!
Aşkım benim, meleğim, söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz. Aramızda görünmeyen duvarlar var. Bilmediğim caddeler, bulvarlar. Yabancısın hanidir, söylesem yeridir. Kavuşmuyor hiç dudaklar. Yavaş yavaş eritiyor bizi bu yalanlar. Bir hesap ki tutmuyor elde kalanlar. Son durak dedi aşk, birimiz inmiyor. İzliyor bak uzaktan uzaklar. Git, hevesini al gel, nefesini al gel. Belki de buldun aşkımdan git. Tutamam zaten, dağ gibi dursam.